Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic Adventure serimizin beşinci bölümü ama Tails Story'nin ilk bölümü olacak. E, dilerseniz başlayalım.
Here I come, Sonic!
Hatırlarsanız Sonic Story'de de bu e, sinematik geçmişti. Dediğim gibi karakterler birbirine bağlantılı olduğu için hepsi birlikte yürüyor.
Everything's working great! All systems go, full speed ahead. Uh-oh, what's this? No! Ah! I'm out of control! Mayday! Mayday! Going down! Ah! Look out below!
Boy, you're lucky I saw you come down. So what went wrong anyway? It's not like you to crash like that.
Yeah, it's just that I'm testing a new prototype power supply, and it's not fully compatible yet.
You can always borrow my plane, the Tornado, if you want.
Thanks, Sonic. But if I can make this work, it'll run circles around yours. Check out this power supply!
It's a Chaos Emerald! No way!
I was lucky to find one of the seven Chaos Emeralds. They have unlimited mystic powers. Now I want to harness that power to fly my plane. Let's go to my workshop in the Mystic Ruins and I'll show you what I've been working on. We'll go to the station, hop on a train, and get there in no time.
Abi videodayken gidip de abiyeyi aradım diye bir teyze aradı beni. Neyse, Allah'tan videoda çok fazla etki etmeden direkt şey yaptım. Neyse, e, gördüğünüz gibi farklı karakterlerin gözünden dedim hikayeyi anlatacak gördüğünüz üzere. E, o çarpma sahnesini, işte kurtarılma, konuşma sahnesini hepsini Tails'ın gözünden, Tails'ın perspektifinden oynadık.
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Şimdi Tails'da şöyle bir güzellik var. Uçabiliyor. Zıplayıp bir daha zıplama tuşuna bastığınızda uçma özelliği var. Bir de şöyle e, hızlı koşarken basarsanız top oluyor. Basılı tutmanız lazım ama. E, bir de yerinize dururken bastığınızda şöyle bir biçme hareketi yapıyor. İleride onlar daha güzel, daha hoş olacak.
Well, well, well. If it isn't Sonic and Tails.
It's Eggman!
Silence! I am Doctor Robotnik, the most cunning scientific genius in the world!
Yeah, right, Doctor Eggman.
Enough! I've been working on a master plan, but now it's time to put it to work!
That usually means trouble coming from you.
Don't even try to interfere this time. Give me that Chaos Emerald, or else...
Or else what, huh?
Or else I'll take it from you the hard way.
Evet, e, işte dediğim gibi perspektiften bazı bossları iki üç kere oynuyoruz dememin e, olayı buydu. E, bu şekilde ilk e, Sonic'in ikinci, bizim Tails'ın ilk boss'uyla karşılaşıyoruz.
All systems, full power! Ah!
Şimdi Tails'da spin dash falan gibi bir olay yok. Onda da daha farklı mekanikler var. Mesela uçma mekaniği falan gibi. E, onun gibi farklı farklı özelliklere sahip. E,
All systems, full power! Ah!
ama genelde karakterlerin genel özelliği şu top olma olayı.
He's not gonna get away with this!
O hani zıplarken falan. Tabi bazı karakterler yine zıplarken falan top olmuyor. Hani e, aslında bazı Sonic Heroes olması lazım. O oyunda hepsinin e, işte böyle atlarken yuvarlak olma e, olayı vardı. Bunda yok. Bunda daha çok karakterleri özelleştirmişler diyeyim.
All systems, full power! Ah!
Bir de şöyle bir şey var. Onu da anlatayım. E, çok fazla e, şey yaparsanız eğer, uçarsanız bir süreden sonra yorulup aşağı düşüyor.
That was just too easy.
Gotcha!
Hey, he snagged it!
Chaos could use a little snack.
Who's Chaos?
That's the monster I saw the other day.
Uh, monster?
Yes, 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 it's really happening. Just as the stone tablet said it would. <laughs> Hear this, Sonic. Chaos' strength increases every time I give him a Chaos Emerald. All he needs is seven emeralds to become invincible. Then he will turn Station Square into rubble, upon which I will build the ultimate city, Robotnik Land. <laughs> You ready, Chaos? Let's go find the next emerald. Come on.
Thank goodness they're gone. Good riddance.
We can't let that monster get any bigger. It could get ugly.
You're right. Chaos must be stopped. And he can be if we keep him away from more emeralds, right? So what do you say, Sonic? Let's find the Chaos Emeralds before Eggman does.
Şimdi yine e, aynı şekilde. Bu arada şunu da anlatayım. E, bizim açık dünyada topladığımız bildiğiniz amblemler vardı. Onlar e, iki, e, şey yapmıyor. Tekrarlamıyor yani. Bütün karakterlere özel değil. E, her karakter, hani her karakter toplayabiliyor ve bir kere toplanabiliyor. Onları da açıklayayım. Niye almıyor? Ha. Geçen gittiğimiz yerin aynısına gideceğiz. Bir de e, farkındaysanız diyaloglarla değişti. E, ilk bölümde hep Sonic konuşuyordu. Bu yavrumuz sessiz kalıyordu. Şimdi bu da konuşuyor artık. E, daha fazla e, diyaloğu oldu. Artı diyaloglar da değişti. Onun, onun açısından konuştuğu için. Bir de Tails'ta şunları şöyle kesme gibi küçük bir animasyonu var. Bazı yerlerde bunları böyle keserseniz altın falan çıkıyor. Evet işte. İyi bari. Çıktı. Şimdi e, burada topladığımız altınlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Burada topladığımız altına girdiğimizde e, oyunda on beş altına başlayacağız gördüğünüz üzere.
Come on!
You should be able to find a shortcut if you fly.
E, şöyle bir olay var bir de.
Hey, hey, hey!
Tails'ın mekaniğinde, mekaniğinde demeyeyim, e, oyun kısmında e, Sonic'i geçmeye çalışıyoruz.
You made it!
Öyle bir e, şey de var. Sadece Sonic değil bu arada. Onu ilerleyen kısımlarda zaten göreceksiniz. Farklı galiba
Run through the death.
Hey, hey, hey!
bir kere oluyor. Bir kere farklı bir karakterle kapışıyoruz.
Onu da spoiler vermeyeceğim. İlerleyen bölümlerde zaten e, göreceksiniz. Bir de şu yeşil halkalardan geçtiğimizde tekrardan Tails ana! Oh! Son anda. Son anda. Bu arada o ölmeme olayını Tails'la yapacağım. Ee, şey yaptım, kafama koydum. Tails'la hiç ölmeden bitireceğim. Ee, hemen şöyle. Bir de Tails'la işte böyle bu şekilde kestirmeden hızlı hızlı gidebiliyorsunuz. Sonic orada oyalanırken. Öyle bir güzelliğimiz var. Uçmanın faydaları diyelim. Bir de şuradaki bonus şeyi de alırsanız sizin için iyi olur da bir tane geldi. <laughs> Bir de bunda birazcık daha böyle e, nasıl diyeyim, atlaya atlaya gidiyor.
That wasn't too bad.
Öyle bir şeyimiz var. Mesela diyelim Sonic'te farkındaysanız şey Emerald Coast'tan başladık.
The train headed for Station Square will be departing soon.
Ondan sonra işte Mystic Ruin'lara gittik filan, o şekilde dolaştık. Bunda birazcık daha farklı olaylar. Hop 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 hop. Yani yine çoğu yine aynı da hani mesela diyelim Speed Highway'i daha farklı bir şekilde oynayacağız. Evet, yine kumarhane bölümümüze geldik. Bu sefer farkındaysanız Sonic'te şurada buton vardı. Butona basıyorduk. Oradan e, spin dash atarak e, şey light dash atarak gidiyorduk. E, şimdi direkt uçarak uçabildiğimiz için direkt uçarak vuruyoruz.
Come on, Tails!
Ve kumarhane bölümünde o şekilde toplamamıza gerek yok. Direkt e, bu alt kısımda işte doksan dokuz altın yaparsanız size yollayacağı diğer bölüme geçiyoruz direkt.
Hey, hey, hey! You made it! See you later, Tails!
Şuradan gidersek bizim için daha kestirme olacaktır.
Hey, Tails! Come on! You made it! Hey, hey, hey! See you later, Tails! Hey, Tails! Come on! You made it! Hooray!
Hey, Tails!
Yeah!
Bu kadar.
That wasn't too bad. What's that? The Chaos Emerald!
Get away from there!
Ah!
Nighty-night! <laughs>
Eggman. Uh, Sonic, what happened to the Chaos Emerald?
Uh, Eggman got one of them, but the other one's safe. He must be getting desperate.
Now the emerald count is two to one and Eggman's winning. Let's get a move on!
Şimdi tekrardan bu Ice Cape'e gideceğiz ama ondan önce e, bu bölümü bitirelim. Bir dahaki bölüme sarksın. Bir de şuradaki amblemi alıp göstereyim size en son. E, videoyu beğendiyseniz e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.